Arkadaşlar merhaba. Şimdi hazırlayıp kestiğimiz kağıtların sarılış şeklini gösteriyorum size. Bir önceki videomda kağıtlar nasıl kesilir göstermiştik zaten. Ben bir çöp şiş yardımıyla sarıyorum kağıtları. Kestiğimiz kağıtları bu şekilde sarıyoruz. Şimdi tekrar gösteriyorum. Ben bu tutkalı kullanıyorum. Akfris D3 ama siz istediğiniz tutkalı kullanabilirsiniz. Hafif verev bir şekilde çöp şişi koyuyoruz. Dibini böyle biraz sıkıştırdıktan sonra masa üzerinde çöp şişi yuvarlayarak tam sıkı olduğunu anladığımızda elimize alıyoruz. Küçük bir tutkal parçası biten yerine bu şekilde kapatıyoruz. Tekrar aynı şekilde kağıtları alıyoruz. Bu şekilde çoklu koyup tutkal yaptığınızda uçlarına hemen birer damla tutkal daha seri bir şekilde sarabiliyorsunuz. Veray bir şekilde ilk çubuğu koyduğumuz yeri sıkıca yapıyoruz. Bu ilk başlangıca gelen yer birazcık bol olması gerekiyor. Birazcık ama ucuna doğru mümkün olduğunca sıkı yapalım. Uç tarafı daha sivri olması gerekiyor. Bu şekilde hepsine tutkal koyarak yaptığımızda daha hızlı, seri bir şekilde oluyor. Yani çubukları hazırlamak da bu arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Paylaşımlarımı beğenirseniz sevinirim.